Bu bilgileri sizlere aktardığım için Shopify Dropshipping yapmadan eğitim satmaya çalışan eğitimciler maalesef çok sinirlenecekler. Üzgünüm ama sizlere karşı dürüst olup bütün gerçekleri açıklıyor olacağım. Maalesef ki Shopify Dropshipping sizlere anlatıldığı gibi bir iş modeli değil. Beni sakın yanlış anlamayın. İnternetten para kazanmaya başlamanın harika bir yolu. Hatta bana soracak olursanız en iyi yollarından birisi ve hayatımı birçok yönden de değiştirdi. Son yıllarda bu iş modeline birazcık daha farklı bir taraftan bakarak birden fazla markayla on beş milyon T L'ye aşkın online satış gerçekleştirdim. Herkese merhaba arkadaşlar, ben İsmail, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Shopify Dropshipping hakkında söylenmeyenleri, gözünüzün içine baka baka yalan söyleyen diğer eğitmenler hakkında sizlere bazı gerçekleri açıklıyor olacağım. Bunlardan birincisi dolar kazanma rüyası. Maalesef ki piyasada çokça dolar kazanıp dolar harcamayla alakalı eğitim pazarlayan eğitmenler görüyoruz. Ancak bu arkadaşlar, üzülerek söylüyorum ki sizlere tamamen hayal satıyorlar. Ben böyle diyorum ama bu işi yurt dışında yapıp dolar kazanmak mümkün değil mi? Böyle bir şey mümkün. Hatta yakın zamanda yurt dışı mağazalarımızdan bir tanesini case haline getirip yurt dışında yapılabilirliği ile alakalı sizlere bir içerik de üreteceğim. Ancak işin bu tarafı gerçekten sizlere anlatıldığı gibi değil. Yurt dışında milyonlarca insan Shopify Dropshipping yapmaya çalışıyorlar ve piyasada sürekli yeni ürünler dolanıyor. Piyasaya yeni bir ürün girdiğinde siz o ürüne bir hafta gecikmeli girseniz bile bazen maalesef ki o ürünü satamıyorsunuz arkadaşlar. Burada gerçekten çok hızlı şekilde sürüye katılmanız gerekiyor. Piyasadaki birçok kişi sizlere yıllarca AliExpress'ten, C J Dropshipping veya bu tarz web sitelerinden ürün taratarak winner bir ürün bulmanızı söylediler. Ancak arkadaşlar üzülerek söylüyorum ki AliExpress veya C J Dropshipping gibi yerler ürün taramak için doğru platformlar değiller. Buralar tedarikçi siteleri. Siz herhangi bir veriye dayanmadan, o ürünü satıp satmadığına emin olmadan gidip AliExpress'ten, C J Dropshipping'den bulduğunuz ürünleri denemeye çalıştınız ve biliyorum ki birçoğunuz başarısız oldunuz. Hatta bunu yapan arkadaşlar son dönemlerde de görüyorum ki yavaş yavaş Dropship nokta i o veya diğer platformlara yönelmeye başladılar. Ancak maalesef ki bunlara da çok geç kaldılar. Buradaki bir diğer konu da reklam bütçesi. Beni izleyen birçok arkadaş mağazaları ne kadar hızlı scale ettiğimizi biliyordur. Hatta şu an büyük ihtimalle de ekranda da görüyorsunuzdur. Amerika veya diğer pazarlarda da durum aynı arkadaşlar. Yani adamlar birinci gün yüz dolar reklam bütçesi harcarken ikinci gün bin dolar reklam bütçesi harcayabiliyorlar. Peki ben şimdi sizlere soruyorum. Her gün bu kadar reklam bütçesi harcayabilecek misiniz? Eğer cevabınız evetse okey, doğru pazardasınız demektir. Ancak cevabınız hayırsa maalesef bu pazarlar sizin için çok uygun olmayan pazarlardır. Ve cevabınız hayırsa kısıtlı olan reklam bütçenizle bu tarz global pazarlarda, Amerika, İngiltere gibi pazarlarda satış yapmayı lütfen denemeyiniz. Zaten en az bir ürün testine yüz dolar bütçeniz gidecek. Sizler anlatıldığı gibi reklam setine beş dolar vererek olacak işler değil bunlar arkadaşlar. Bu tarz şeylere lütfen kanmayın. Bu şekilde olsaydı inanın herkes beş dolar vererek başarılı olurdu. Hadi diyelim bu saçmalığa inanmadınız, normal şekilde ya da global pazarlarda gördüğünüz gibi ürün test etmeye başladınız. Bir ürün testine yaklaşık yüz dolar verdiniz. beş ürün test edip başarısız olduğunuz vakitte beş yüz dolarlık bir kayba uğrayacaksınız. Doğru yöntemlerle ürün arayıp Ee, başarısız oluyorsanız gerçekten hiçbir sıkıntı yok. beşinci de olmaz, altıncı da olur. altıncı da olmazsa yedinci de olabilir. Birçok kişiyi C J Dropshipping'den, AliExpress'ten veya son dönemde görüyorum e, Dropship nokta i o tarzı yerlerden ürün taramayı göstertiyorlar. Bir diğer konu da daha önce herhangi bir markayı scale ettiniz mi? Scale'den kastım bilmeyen arkadaşlar için çok ufak açıklamak istiyorum. Herhangi bir markayı sıfırdan bir milyon T L ciroya ölçeklediniz mi? Veya sıfırdan olması da şart değil. Aylık beş yüz bin T L yapan bir markayı alıp yedi yüz elli bin T L ciroya getirdiniz mi? Yani sizin bu tarz bir tecrübeniz var mı? Hiçbir markayı sıfırdan veya normal şekilde scale etmeyen arkadaşlar için bu pazarlar maalesef uygun pazarlar değil. Bu tarz global pazarlarda scale ederken yapacağınız bir hata sizlere çok pahalıya patlayabilir veya sürecinizi başa sarabilir. Şu an zaten pazara baktığımız zaman beş dakikada on dakikada scaling'i anlatan arkadaşlar insanları yurt dışında dolar kazanın diye bu tarz pazara sürüklüyorlar. Yani sizce biz bilmiyor muyduk? Ee, bir buçuk saatlik şu an büyük ihtimalle ekranda görüyorsunuz basamak basamak scaling videoları çektik. Yani biz de bilirdik beş dakika video çekip insanları dolar kazanma rüyasıyla bu taraflara yönlendirmeyi, ancak bu tarz şeyler bize pek doğru da gelmiyor. Eğitimlerini, danışmanlıklarını güzel güzel pazarlıyorlar ancak bu eğitim ve danışmanlıklara katılıp yurt dışında gerçekten başarılı olmuş biz neden bir tane bile insan göremedik arkadaşlar? Kendilerini sürekli yapıyormuş gibi göstertiyorlar. Sizlere bu tarafı özendiriyorlar. Ancak eğitim ve danışmanlıklarını alan tarafa baktığımız zaman herhangi bir başarılı danışman veya öğrenci maalesef ki yok. Son dönemlerde görüyoruz. Büyük ihtimalle siz de karşılaşıyorsunuzdur. Bizim bu işi Türkiye'de yapılabilirliğini anlatmamıza başladığımızdan itibaren bildiğiniz üzere bazı kişiler de bu tarafa yoğunlaştı ve şu an reklamlarında bangır bangır bağırıyorlar. Bilmem işte Ali Bey işte beş ayda yüz bin T L ciro yaptı ya da Ayşe Hanım üç ayda üç yüz bin T L ciro yaptı diye bangır bangır şu an reklamlarında bağırıyorlar. Sizce daha öncesinde başarı olsaydı bangır bangır bağırmazlar mıydı arkadaşlar? Sizlere soruyorum. Lütfen bunlara kanmayın. Ha bana soracak olursanız altı ayda yüz bin T L başarı mıdır, iki yüz bin T L başarı mıdır? İşte bu konu tartışılır. Ancak sizlere demeye çalıştığım şey, yıllardır bu işi birileri yaptığını söylüyor ve kendilerini yapmış gibi göstertiyorlar. Neden herhangi bir kanıt göremedik? Benim sizlere önerim başlangıç için Türkiye, Danimarka, Estonya, Polonya, Hindistan, İsviçre, İsveç gibi ülkelerde başlamanız. Buralar Türkiye gibi birazcık daha bakir kalmış ülkeler. Dilleri de farklı olduğundan dolayı insanlar genelde bu tarz ülkelere girmek istemiyorlar ve son dönemde winner olmuş ürünler nasıl Türkiye'ye gecikmeli geliyorsa aynı şekilde bu tarz ülkelere de gecikmeli olarak geliyor. Bana soracak olursanız da en makul yer yaşadığımız, kültürünü bildiğimiz, son dönemdeki gündemdeki olaylara hakim olduğumuz Türkiye'dir. Bu tarz pazarlarda sermayenizi ve tecrübenizi edindikten sonra tabii ki çıkın. Amerika'da yapın, İngiltere'de yapın, Avustralya'da, Kanada'da yapın. Ancak lütfen birazcık tecrübe edinin. Sıfırdan başlayan bir insanın Amerika'da veya işte İngiltere'de gidip başarılı olması gerçekten çok düşük ihtimal. Bizim danışmanlık programında dört milyon beş milyon ciro yapan arkadaşlara bile biz yeni yeni diyoruz ki evet artık şimdi Amerika'ya veya işte İngiltere gibi büyük pazarlara çıkabilirsiniz. Çünkü biliyorum ki cebinde beş yüz bin bir milyon T L arası nakit bir parası var. Çünkü Türkiye'de yaptığı veya farklı yerde yaptığı ticaretinden artık güzel bir para kazandı. Ve günün sonunda artık oradaki sermayesiyle ve elde ettiği o markadaki tecrübesiyle gidip yurt dışında güzel şeyler başarma ihtimali daha yüksek. O nedenden dolayı sizlere önerim, ilk önce bu pazarlarda tecrübe edinin, daha sonrasında sermaye edinin ve bu iki gücü birleştirdikten sonra lütfen büyük global pazarlara açılın. Şimdi ikinci başlığımız ise niş seçme ve dataya yatırım yapma. Arkadaşlar, Shopify Dropshipping camiasının bana göre gelmiş geçmiş en büyük saçmalığı niş seçme ve dataya yatırım yapmadır. Çıkın bir global pazara bakın arkadaşlar, lütfen bir bakın global pazarda insanlar dataya yatırım yapın, bir niş seçin ve seçtiğiniz nişte dataya yatırım yaparak bu işi kurun diyen bir tane bile dropshipping gurusu diyebileceğimiz, hadi guruyu bırakın, normal orta halli dropshipping yapan bir insan gerçekten bulamazsınız. Maalesef ki bazı danışmanlık satan arkadaşlar bu iş sizin gördüğünüz gibi bir iş değil. Bu işte farklı bir yöntem var. Bu işin farklı bir matematiği var. O da dataya yatırım yapmaktır ve dataya yatırım yaparken niş seçmektir diyerek üzülerek söylüyorum ki sizleri kandırdılar. Maalesef ki Türk milleti de global pazara çıkıp araştırmadığından dolayı bu konuyu, yani global pazardaki insanlar ne yapıyor diye gidip bir çıkıp bakmadığından dolayı bu konuya inandı ve binlerce insan mağdur oldu. Aslında burada yaptıkları şey Blue Ocean ve Red Ocean stratejisiydi. Buradaki Blue Ocean yani Mavi Okyanus mevcut pazarda rekabet etmek yerine yeni pazar alanları yaratmaya çalışan bir iş stratejisiydi aslında. Kendilerine farklı bir pazar yarattılar ve sizlere de bunu sattılar. Yok beş yüz add to cart alınca sipariş gelecek, işte bin add to cart alınca sipariş gelecek, dataya yatırım yapalım, add to cart'a yatırım yapalım diye diye sizlere beş yüz bin add to cart almaya çalıştılar ve satış gelmeyen bir mağazaya sizlere binlerce dolarlık bir harcama yaptırdılar. Lütfen biraz araştırın ya, bunu öğrenmesi gerçekten çok basit. Bir Facebook makalelerine bakın. Çıkın bir global pazara bakın. Satış gelmeden sizin alacağınız o beş yüz add to cart'ın herhangi bir önemi yok. Zaten belirli bir zaman geçtikten sonra onlar silinip gidecek arkadaşlar. Siz sadece yeniden pazarlama kitlelerinde kullanabileceksiniz onları da. Hiç sipariş almadınız zaten bir mağazada yeniden pazarlama yapsanız ne olur, yapmasanız ne olur. Yani sizin add to cart almanız hiçbir şeyi değiştirmeyecek. Sıfırdan beş ayda altı milyon T L ciro yaptığımız Galaxy Cover'ın örnek vaka incelemesi aşağıdaki açıklamalar kısmında var. Lütfen izlemeyenler bir izlesin. Sıfır pikselle nasıl beş ayda altı milyon T L ciro yapılırmış İzledikten sonra çok iyi anlayacaksınız. Galaxy Cover mağazasında tamamen sıfır pikselle, sıfırdan herhangi bir şekilde dataya yatırım yapmadan, herhangi bir şekilde add to cart toplamaya çalışmadan beş ayda altı milyon T L ciro yaptık. Bunun gibi onlarca örnek var. Discord grubumuzdaki motivasyon kısmına bakabilirsiniz. Hatta büyük ihtimalle şu an ekranda sağda veya solda motivasyon kanalındaki ciroları görüyorsunuzdur. Buradaki ciroların hepsi sıfır pikselle yapıldı arkadaşlar. Herhangi bir şekilde kimse data toplamadı. Hiç kimse add to cart toplamadı. İki link de açıklamalar kısmında mevcut. Lütfen sizden ricam bir göz atmanızı istiyorum. Şimdi üçüncü konumuzda sermaye. Maalesef ki bu iş sermayesiz olarak yapılabilecek bir iş modeli değil arkadaşlar. Sizin burada ciddi giderleriniz oluyor. Burada aslında başlıca iki en büyük giderimizden bir tanesi Facebook veya işte TikTok gibi reklam vermek için kullandığımız ara platformlar. İkinci olarak da bu reklamlar sonucunda gelen satın almaları karşılayabilecek bir ürün maliyetimiz var. Yani biz ücretli bir reklam veriyoruz ve bu reklamlardan satış alıyoruz. Satın alan insanlar için de gidip başka yerden ürünün parasını ödeyip o insana o ürünü gönderiyoruz. Yani bizim burada sattığımız ürünlerin parası bize anlık olarak gelmediğinden dolayı, örnek veriyorum işte kimisinde üç gün, kimisinde yedi gün içerisinde geldiğinden dolayı sizin anlık olarak o siparişi göndermek için ödeme yapmanız gerekiyor. Aksi takdirde yapmazsanız büyük ihtimalle siparişiniz geç gidecektir ve ödeme altyapınızın patlama ihtimali çok ama çok yüksek. O nedenden dolayı biz de bu işe başlarken cebimizde sıfır liramız vardı diyerek eğitim satmaya çalışan bazı arkadaşlara lütfen ama lütfen kanmayın. Gerçekten bu iş cebinde sıfır liralarla veya işte elli T L ile, bin T L ile, iki bin T L ile olacak işler değil. Buradaki bu iş modeli sizin sandığınızdan daha gerçekçi bir business. Siz yani günün sonunda aslında gerçek bir ticaret yapıyorsunuz. elli T L ile veya sıfır sermaye ile sizce de ticaret yapıp gerçekten büyük para kazanmanız mümkün mü? Tabii ki de hayır. Hatta geçtiğimiz günlerle Mecit'le bir başarı öyküsü çektik. İlerleyen videolarda göreceksiniz büyük ihtimalle. Sanıyorum ki yirmi beş günde bir milyon T L'lik bir ciroya ulaşmıştı. Nakit akışını ve sermayesini bu tarafta yönetemediğinden dolayı günlerce reklamlarını kapatıp durdurmak zorunda kaldı. Videoda zaten sizlere bunların detaylarını bahsediyoruz. Sizlere anlattıkları gibi bir iş modeli olsaydı Mecit o gün o reklamları durdurmadan yirmi beş günde bir milyon T L ciro değil de e, örnek veriyorum yirmi günde yapardı belki. Ancak dediğim gibi işin arka planı sizlere anlatıldığı gibi değil. Dördüncü olarak bir diğer sorun da agentlar. Kimisi buna ajan diyor, kimisi agent diyor, farklı farklı isimleri var ancak hepsinin aslında görevi aynı. Ve burada size harika bir haberim var. Bu sorunu kökten çözdük. Videonun ilerleyen kısımlarında zaten sizlere bu konudan da bahsedeceğim. Piyasada yine birçok eğitmenin bazı konulardan geride kalmamak için agent ve bu ajanlar konusunda sizlere oldukça yanlış bilgi aktardığını görüyorum. Yok ürünleri geçirmek için işte T C kimlik numaralarına ihtiyacınız var. Ee, annenizin kimliğini alın, babanızın alın, oradan eşinizin, dostunuzun kimliğini alın. Onların T C'lerini agentlara veya ajanlara gönderin. Yoksa sipariş buraya girmeyecektir tarzına yönlendirmeler yapıyorlar. Arkadaşlar yapmayın, gözünüzü seveyim. Biz Galaxy Cover'da neredeyse bir milyon T L'ye, belki iki milyon T L'ye kadar drop yaptık. Ben iki milyonluk satışı karşılayacak size T C kimlik numarası bulabilir miydim? Yani sizce de bu sürdürülebilir ve mümkün olan bir şey mi? Tabii ki de hayır. Buradaki Türkiye'ye ürün getirme olayının gerçekten farklı bir yöntemi var. Yarın siz günlük yüz sipariş almaya başladığınızı varsayalım. yüz tane T C kimlik numarası büyük ihtimalle bulamayacaksınız. E toplu çekecek paranız da yok. Ne yapacaksınız? Mecbur o mağazayı kapatmak zorunda kalacaksınız. Çünkü anlattıkları sisteme göre T C kimlik numarası lazım ve siz yüz tane gerçek T C kimlik numarası bulamıyorsunuz. E toplu çekecek paranız da yok dediğim gibi büyük ihtimalle o ticareti durdurmak zorunda kalacaksınız. Biz zamanla bu sorunu çözdük. Daha sonrasında kendi danışmanlık öğrencilerimizde Bu sistemi paylaştık ve birçoğunuz biliyordur ki şu an bu sistemi sizlere de açtık ve Milyoner Agent adında bir agent sistemi kurduk. Bu sistem sayesinde herhangi bir kimliğe ihtiyaç duymadan veya diğer herhangi bir gereklilik olmadan ister tekli tekli ister toplu toplu ürün getirebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde gümrük işlemlerine veya herhangi bir prosedüre elinizi sürmüyorsunuz. Biz sizin yerinize zamanında bütün bu sorunları çözdük. Bir diğer konuda işler ilerlediğinde günün sonunda sizin dropshipping'i bırakmanız gerekiyor arkadaşlar. Maalesef ki bunu sizlere hiç kimse söylemedi. Maalesef Türkiye'deki bu piyasada dolaşan arkadaşlar yüksek hacimlere çıkmadığından dolayı bu dropshipping'in yüksek hacimde ne kadar tehlikeli olup ödeme altyapılarını patlatabileceğinden bahsetmediler. Çünkü bilmiyorlar. Eğer siz günlük otuz bin T L, elli bin T L ciro yapıyorsanız arkadaşlar artık kazandığınız ilk parayla stoklu gerçek bir iş modeline geçiş yapmanız gerekiyor. Dropshipping yüksek hacimlerde gerçekten sürdürülebilir değil. Bu kadar hacmi yönetmeniz gerçekten çok ama çok zor. Siparişleriniz biriktiğinden dolayı günlük size beş yüz tane bin tane insanın ulaştığınızı düşünsenize büyük ihtimalle hem destek hattındaki insanlar çıldıracaktır hem de sizin kafanız patlayacaktır. E bir süre sonra buralara aksatırsanız, tekrar ediyorum, büyük ihtimalle de ödeme altyapınız patlayacaktır. Hala iki milyon T L ciroya geldiniz, işte bir buçuk milyon T L ciroya geldiniz. Gerçek stoklu bir iş modeline geçmediyseniz büyük ihtimalle işin sonu hüsranla bitecektir. Benim size burada tavsiyem kazandığınız ilk parayla Çin'den malınızı yaptırıp Türkiye'den de yaptırabilirsiniz. Stoğunuzu deponuza çekip tüm operasyonel süreci Türkiye'den yönetip hızlı şekilde kargolamanızdır. Burada siz Amerika'da satıyorsanız Amerika'da kullanabilirsiniz. İngiltere'de satıyorsanız İngiltere'de kullanabilirsiniz. Ancak burada herhangi bir şekilde ara depo kullanmanız zorunlu arkadaşlar. Altıncı başlığımızda kar marjları. Son olarak kar marjlarına gelecek olursak da Shopify Dropshipping'de sizlere anlatıldığı gibi yüzde kırk, yüzde elli, yüzde altmış bir karlılık maalesef ki yok arkadaşlar. Elbette mümkün ancak gerçekten çok nadir görüyoruz bunları. Burada ortalama olarak yüzde yirmi, yüzde otuz arası karlılıklar bizim için gayet iyi ve tatmin edici. Tabii ki bu iş modeli için konuşuyorum. Ha siz üretimini yapıyorsunuzdur veya farklı bir şekilde temin ediyorsunuzdur. Evet, o zaman karlılığınız artacaktır. Ancak aylık iki milyon T L ciroda, bir buçuk milyon T L veya işte üç milyon T L ciroda yüzde kırk, yüzde otuz beş gibi kar oranları maalesef pek de gerçekçi değil. Dediğim gibi varlar. Ben de çok nadir gördüm. Benim bu tarz bir mağazam olmadı. Yani aylık iki milyon T L yapıp yüzde otuz beş bir karlılıkla herhangi bir mağaza yönetemedim. Ancak bir milyon T L civarlarında yüzde otuz beş yüzde kırk arasında karlılık yapan belli başlı markalar gördüm. Bunlar da dediğim gibi gerçekten çok nadir ve sizin de tahmin edebileceğiniz gibi işte elle yapılan ürünlerdi. Hatta biz genellikle yüksek ölçüye çıktığımızda kar marjımız yüzde yirminin de altına düşebiliyor. Bu tarz durumlar gayet normal. Dediğim gibi bu iş modeline girerken işte yüzde otuz beş, yüzde kırk, yüzde elli tarzında kar marjları biraz beklemeden girmeniz gerekiyor. Maalesef ki piyasada işte yüzde kırk ile yüzde elli ile iş yaptığını söyleyen bazı arkadaşlar var. Birçoğunu da biliyorum ve bunların hepsi çakma ürünler satıyorlar. Kimisi çakma parfüm satıyor, işte kimisi çakma AirPods satıyorlar. Ancak bu tarz şeyler bize göre çok da etik değil ve birazcık da yasalara aykırı. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik. Bu video bolca göndermeli bir video oldu. Bu videoda olabildiğince sizlere şeffaf Ve işlerin arka planını anlatarak sizlere bildiğim tüm doğruları anlattım. Umarım bu video insanların Shopify Dropshipping'e olan bakış açılarını değiştirir, daha doğru bilgi edinmelerini sağlar ve bazı yalanlara inanmamalarını sağlayarak büyük bir zarardan döndüreceğini temenni ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Bu kanalda sizleri bilgilendirici, işinize yarayacak videolar paylaşmaya devam edeceğim. Başarı öykülerimiz hızla gelmeye devam ediyor. Şu ana kadar bir üç dört tane paylaştık ancak paylaşacağımız daha onlarca başarı öyküsü var. İnsanların başarılarını buradan sizlere şeffaf şekilde aktarmaya çalışacağız. Ve elimden geldiğince de doğru bilgiye ulaşmanızı sağlamak için çaba sarf edeceğim. Diğer videolarda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.